Asil. Tamam tamam sakin. Siktir bu ne?
Allah!
Baba. Bir şey yok, bir şey yok. Bir pastacılığa alıp bir şey var.
Dallardan bir şey olmaz. Dal var orada ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Şurayı çizmiş de onlar pastacılarla gider.
Yok canım, şeylik bile değil. Yıkamayla bile çıkar. Sıkıntı yok. Dal izliyor. Hadi bir.
Aynen aynen dalız. Bak tükürükle çıktı ya.
Kanka ne kadar kaldı bilmiyorum hiç. Böyle çamurlu.
Hemen şurası.
Tamam yürü. Devam et bu.
Sen devam et İbo. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yeni tuttuğumuz çiftliğe geldik. Şimdi temizlik yapacağız ama yol bayağı zorluydu. Yağmur, çamur yolları mahvetmiş. Bize artık bir dört çarpı dört gerekli bu yollarda kışın gelmek için. Gerçi önümüz bahar ama bundan sonrası için bu transitle gelinmez buraya. Hadi şimdi çiftliğe geçelim ve temizliğe başlayalım.
Hani videolarda böyle hızlı çekim oluyor ya. Şak şak yapıyorlar böyle. <laughs> Hemen temizleniyor.
<laughs> Öyle olsa değil mi?
Bitmiş hali falan diye.
Hızlı çekim yapsan olur mu? <laughs> Evet, buralar böyle savaş alanı gibi yerler. Her taraflar.
Halledeceğiz halledeceğiz merak etme.
Evet, hadi başlayalım.
Hadi.
Hadi. Kullanır mıyız?
İleride.
İleride. Biraz ileri mi götürelim yani? <laughs> İleride kullanalım o zaman. Bak orada camlar var. Buradan gel. Evet. Önce evin etrafını toparlayalım. İbo'cum ne yapıyorsun? Face'e mi girdin? <laughs> Boşver, burada şarja ihtiyacın yok.
Şarjım bitti ya. Onun için.
<laughs> Çünkü elektrik de yok. <laughs> Henüz daha güneş enerjimiz aktif olmadı. Peki arkadaşlar şey aldınız mı? Arkadaşlar niye tek ben çalışıyorum? <laughs>
<laughs> Kameralara sen oynuyorsun.
Gel biraz da sen oyna. <laughs>
Telefonu.
Şaka şaka. Birazdan temizlik şirketi gelecek.
Evet Tayfun'cum bak burada modern tuvaletimiz var.
Lan delik yok ama bunda.
He?
Delik yok tuvalette.
Tersinden bakıyorum, diğer tarafa girmem. <laughs> Arkadaşlar bu arada köpek kulübelerin kapısı yapıldıktan sonra köpeklerimizi buraya getireceğiz. Size de geçen videoda bir Anadolu çoban köpeğinden bahsetmiştim. Şimdi onun bir resmini koyacağım, ufak bir resmini. Tanıyanlarınız yoruma yazarsa sevinirim. Bakalım beğenecek misiniz?
Tam burada yakalım. Arkadaşlar burada daha önce bir ateş yakmışlar. Hatta ağaç da yanmış onunla beraber. Hazır burada böyle bir moloz varken burada yakalım bunları ki başka yerde tekrar bir çöp çıkarmayalım.
Hazırladım.
Heh.
Şuradan yakacaksın hemen. İpini bıraktın mı? Bıraktım.
Ulan Tayfun.
Çakmak getiriyorum.
Nasıl iş bulmuşsun kendine be?
Ben olmasam bu yaprakları kim temizleyecek? He?
Yapraklar doğaya gübre. Temizlemene gerek yok ki. <laughs> Gene yapılmayacak bir iş almışsın kendine.
<laughs> Bunu videoda kullanırsan öldürürüm seni.
Temizleyeceksen de bari o yürüyeceğimiz yaşam alanının oradakileri temizle. Şuradan verdim. Biraz dedim şu suyu verince o tutacak onu büyük ihtimalle.
Arkadaşlar çöplerin bir kısmını topladık. Daha da devam ediyoruz. Ama biz devam ederken çöpler de yanmaya başlasın. Burada çay demlenir mi? Çöp. <laughs>
Demliği en üste koy.
Ya bu arada birisi çay demlesin. Çay getirdik.
Dur, daha çok erken mi?
Daha kahvaltı yapmadık. Ne erken. <laughs>
Arkadaşlar şu anda saat sabahın kaç saatte? <laughs> Bir oldu herhalde.
Bak yirmi beş yıllık arkadaşımsın.
Bence yanılıyorsun.
iki yıldır video çekiyorum ve bir videoda bile gözükmedin.
Gözüktü.
Gözüktün mü?
Afyon'da Kangal'dan kaçarken.
<laughs> Evet, Afyon'da. Afyon'da bunu kameraman yaptım. Kangal köpeklerine yaklaşamıyor. yüz metreden köpekleri çekiyor. <laughs> Bu devrilmez değil mi?
Çok yorulduk.
Birinin istikakını yiyeyim bari.
Tayfun poğaçayı bir kere ağzına soktuğun için kameraya karşı niye yapmıyorsun? Bu yeteneğini niye gizliyorsun?
Hayır.
<laughs> Tıkandı.
Kamerayı görünce insan oluyor. <laughs>
<laughs> İnsana dönüşüyor. Arka...
Bak şimdi küçük ısıracak.
Arkanı dönünce seni görmüyorlar mı zannediyor? <laughs> Kaybolduğunu zannediyor.
Hayır, kamerayı çekiyor da iyice içime <laughs> girdi de çekiyor. Lütfen.
Bak ne kadar nazik yiyor, gördün mü? Küçücük ısırıyor.
Çatal vereyim mi?
<laughs>
Bıçak olsaydı daha iyiydi.
<laughs> Az önce, az önce tamamını ağzına sokuyordun.
Çiğnemeden yutuyordum.
Hadi gel seni göster.
Poğaçaları kaçar tane aldınız?
İkişer tane.
İkişer tane.
Tayfun beşinci yiyor.
E Tayfun da <laughs> beşinci.
<laughs> Ben dedim az önce birinin istikakını yiyorum diye.
Birinin mi üçümüzün mü? <laughs>
İki tane yemeyen kim var? Cansu kaç tane yedin?
Ben bir tane yedim.
Ha, İbo?
Nasıl bir tane? Az önce de yedim bir tane.
İki mi yedin? O zaman bunu da ben yiyeyim de hem de iki yemiş olayım.
Ben?
Hı?
Ben?
Hı.
Sen iki yedin ya.
Benim payımı sen yedin.
Hayır. Sen ilk sen aldın zaten.
<laughs> O kadar. İlk sen aldın ve de o yani başka yok.
Bitiremedim lan, bir saat oldu.
<laughs> Bundan sonra yemek yerken kamera açalım.
<laughs>
<laughs>
Kafanda böcek var ha.
<laughs> Tayfun bir şey.
Aynen, biz de doyarız bu arada.
Bize de yemek kalır. <laughs> Bak yiyemiyor.
Ne oldu ya? Ne bu telaşınız?
Kedi kadar fare. Çok uzağa gittiğini sanmıyorum. E bunun altından bir tane çıktı. Bir tane daha olamaz mı?
İki tane çıktı abi.
İki mi çıktı?
İki.
Ana.
Şimdi ayaklarımın altına altına geldiler, şu taraftadırlar büyük ihtimalle.
<laughs> Tayfun dedi ki altından bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Ben de kızıyorum ona, ne çıkacaklar altından diyorum.
Yapalım.
Asil.
Nereye gitti?
Kedi kazandı.
Bir tane daha var.
Bir tane daha mı?
Ciddi misin?
Bir tane daha var vallahi içinde.
İşte iki taneydi onlar işte şeyden çıkanlar.
Çok atletik bunlar ya. Tavayla kafana vururum. <laughs> Evet.
Kader abi.
Tüm izleyenler şu an korktu bence.
Tamam o zaman. Geçemiyoruz.
Bunları, bunları koyalım.
Gel, gel, gel bakalım.
Çağırmalı.
Gel, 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 gel. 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 Lan ne kapatıyor kapıyı? Dur bırak. Gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. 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 Aferin. Aferin. Tamam, tamam, sakin. Siktir bu ne?
O da kuyruk sallıyor ama.
<laughs> O da kuyruk sallıyordur. <laughs> Ne haber? Ne haber?
Dört kişi geldik, üç kişi de.
<laughs> Siz nerede yaşıyorsunuz bakalım? Gel, gel, gel. Gel, kokla beni bir alış, gel. Gel. Tamam, tamam. Tamam, sakin. Tamam, tamam. Tamam, aferin. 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 Çok güzel köpekler.
Ay çok tatlılar.
Başka var mı sizden? İki kişi misiniz? Hadi geçin, gelin, gelin. Çiftliğimize. Gel. Gel, gel, sen de gel. Gel. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz var. Herhalde komşuların köpekleri. Ama bayağı güzel çoban köpekleri yani. Bakımlılar da tosun gibiler maşallah.
Çok tatlı.
Evet. Şov yapacaktım olmadı.
Dur, sen geç o tarafa. Tamam, koyalım üstüne. Kalk. Yok, alttan işte.
Alttan tutmak istemiyorum işte.
Oğlum altı artık burası.
Hmm.
Şimdi geç oraya.
Evet.
Tekrar, vay bir kere de oldu da orayı kesersin.
<laughs>
Cidden ama sanki biz gelmeden önce daha topluydu.
Değil mi?
Şu an daha bir dağınık gibi gözüküyor. Biz bu işi yapamıyoruz. Tayfun ne bakıyorsun? Biz gelmeden önce daha topluydu. Şu an daha çok dağınık.
Sanki sürekli çay kahve içiyoruz. <laughs>
Hayır, sadece videoyu bir şeyler yiyip içerken çekiyor. Sıkıntı büyük. Ya ormana geliyoruz. Böyle doğa içinde. Bir de tahta kaşık getiriyorsunuz ha. Her yere tahta.
İşte doğal.
<laughs> Dördüncü element miydi o?
<laughs> Bu da yontulmuş. <laughs> Tahtanın. Tayfun bir şey demedim. Ciddi bir şey demedim.
Buyurun kahveniz efendim.
Rica etsem karıştırıp verir misin? Ben tek elimi kullanıyorum da.
Köpüksüz olmuştur. <laughs>
<laughs> Tüküreceğim mi içine ana?
Sen şu sandalyeyi silip otursana.
Ben ayakta durmayı seviyorum. Otobüste de yapıyorum. Ayakta gidiyorum zaten. <laughs>
Yer misin bakalım? Aferin sana. Acıktın mı sen? Acıktın mı sen? Hop. Bakalım. Otur. Otur. Aferin. Al. Arkadaşlar o kadar fazla çöp var ki yak yak bitmiyor. Bu da bizim komşumuz. Bayağı uslu akıllı bir köpek. Bize yardımcı oluyor burada. Şöyle bir hayal ettim şimdi bunu da görünce diğer köpeklerin geldiğini. Alan o kadar büyük ki yani bir tane köpek hiç yer bile kaplamıyor. Bunun gibi otuz kırk tane köpek sığar buraya. <laughs> Tabii o kadar abartmayacağız da bir gene yedi sekiz tane belki on tane köpeğimiz olabilir. Evet arkadaşlar, kaba temizliği bitirdik. Birazdan kaba temizlik yaptığımız yerleri göstereceğim. Öncesi ve sonrası yapmayacağım çünkü bir önceki videoda öncesi var. Gerçi bu videoda da var. Şimdi köpek kulübeleri için kapıları bekliyoruz. Birkaç gün içerisinde kapılar gelecek. Daha sonra köpeklerimiz de gelecek. Biz de yavaş yavaş buraya yerleşeceğiz. Şimdi temizlik yaptığımız alanlara bir bakalım son haline. Bütün çöpleri burada yaktık. Bayağı bir çöp çıktı. Bakar mısınız? Hala da yanmaya devam ediyor.
Bildiğiniz çöp çiftliği olmuş burası. Yaka yaka bitiremedik. Bakın burayı böyle düzenledik. Plastikleri buradan kaldırdık. Şöyle düzenli bir şekilde koyduk yerine. Sonrasında bu alanlardaki tüm çöpleri attık. Buradaki tüm yaprakları topladık. Buralar hep çöplük içindeydi arkadaşlar. Buraları toparladık. Havuzun içerisi yaprak doluydu. Ancak yaprakları çıkarabildik. Şu anda elektrik ve suyumuz yok. Çünkü güneş panellerimizin aküleri henüz gelmedi. Onlar geldikten sonra suya da kavuşacağız. Çünkü suyu basabilmemiz için elektrik lazım. Pompaya elektrik vermemiz lazım. Buralar çöplük içindeydi arkadaşlar. Buraları toparladık. Temizledik. Akvaryumu boşaltmaya çalıştık. Bir yarıya kadar indirdik ama orada kalmış. Artık onu da tekrar devam ettireceğiz. Boşaltıp temizleyeceğiz. İçinde balık vesaire bir şey besleyebiliriz. Bakacağız duruma göre. Buralar bayağı kirliydi, pislik içerisindeydi. Su olmadığı için yıkayamıyoruz buraları. Hala çamur ama yapacak bir şey yok. Yani bugün kaba bir temizlik yaptık. Mutfağı komple söktük arkadaşlar. Çünkü kullanılabilir durumda değildi. Buraya yeniden bir mutfak yapacağız. Ortalığı pisliğini aldık. Çünkü badana yapacağız daha. Ve boya badana yaptıktan sonra artık temizleriz. Parkelerin değişmesi lazım. Şişmiş hepsi. Bayağı kötü durumda. Artık parkelerimizi değiştirdikten sonra burası güzel bir yaşam alanı olur. Çiftliğe geldiğimizde burada vakit geçiririz. sekiz saatlik bir kaba temizliğin sonunda ancak bu noktaya gelebildik. Gerçi şöyle bir oturma alanımız oluştu. Bunları evden getirmiştik. Daha sonra suyla birlikte daha güzel temizlik de yaparız. Köpeklerimiz de gelince çok güzel bir yaşam alanı olur. Hemen sınırımızda bir akarsu keşfettim. Küçük bir dere gibi bir su. O da çok hoşuma gitti. Bir dahaki videolarda ona da bakarız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.